Evet arkadaşlar. Ten off. Ten off. Şimdi emoş emişi. Şimdi tabletimden Ahmet Can Dündar yazdıkları. Bak tabii ki burada. Lan kapanma. Heh, tamam. Pardon, yanlış yere girdim. Şimdi bak şimdi bu Ahmet Can Dündar'ın fotoğrafı. Dur abi ya. Göstereyim. Görünmüyor. Dünyanın en iyi takipçilerinin kanalı hey. Bakalım neler yap. Ama ben şuna bakmadım. Dönseller hattıma sizi seviyorum. Hattıma ne? Yeni pot attım. Yorumları tek tek okuyorum yazmış. Kalp atayım, öpücük atayım. Sana şey atayım. Kalp atayım. Tamam, güzel. Bunu yani oyun kullan değil, böyle takip et. Senin de olsun Ahmet Can Dündar diyor. Neyse. Ona basacaksınız. Öyle oluyor. Kalp yapmış. Yeni post da geldi. Yorumları tek tek okuyorum. Böyle atmış bile. Neyse neyse neyse. Ahmet Can Dündar izlemesin bunu. Öpücük atayım. Mükemmel demesin diyeceğim. Oo, Feride ile Ahmet. Ben bunun ismini bilmiyorum ki. Oo, çok güzel. Çıkmışsın. Çok korkunç ya. Yani. Tabletimi uçurmaya karar veriyorum. Gibi sizi seviyorum. Abone olmayı.